Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an size Steam ile ilgili bilinmeyen ya da az bilinen bazı detayları, özellikleri anlatmak istiyorum. Birinci detayımız uzaktan indirme. Uzaktan indirmeyi yapabilmek için cep telefonunda Steam uygulamasını kurmamız gerekiyor. Steam uygulamasını kurduktan sonra Steam programını çalıştırıyoruz. Ondan sonra kütüphaneye basıyoruz. Kütüphaneden herhangi bir oyunun üzerine gelip oradaki üç menünün içindeki en alttaki uzaktan indirme seçeneğini tıklayarak oyunumuzu uzaktan indirebiliyoruz. Veya oyun içeriğim, başarımlarım, bu oyunda oynayan arkadaşlarım, ekran görüntüleri, koleksiyon kartlarım ve incelemem gibi daha detaylı görüntülere de ulaşabiliyoruz. İkinci konumuz ise uzantı ekleme dolar çevirisi. Steam içindeki oyunlarımızın T L'ye çevirmek için çok güzel bir program. İsterseniz Steam T L'ye Converter'i Google Chrome'unuza yükleyebilirsiniz. Üçüncü konumuza geliyorum. Üçüncü konumuz oyun geri iade. Oyun geri iadelerimizi yapmak için Steam destek sayfamıza girip herhangi bir oyunu veya herhangi bir programı seçiyoruz. Yalnız bu oyunları geri iade etmek için on beş gün içinde geri iade etmemiz ve ayrıyetten iki saatten daha fazla oyun oynamamış olmamız gerekiyor. Herhangi bir oyunumuzu veya programımızı tıkladıktan sonra iade talebinde bulunmak istiyorumu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra herhangi bir e, iki tane seçeneğimiz var. İki tane seçeneğimizin üstüne tıklayıp Steam cüzdanına iade et ya da kartımızın üstüne iade et olarak iki tane seçeneklerin herhangi birisini seçebiliyoruz. Bir sonraki konumuza gelecek olursak Steam aile paylaşımı. Steam, Steam aile paylaşımı on cihaz ve beş farklı hesaptan oynanılabiliyor. Özellikle tek oyunculu oyunlar için idealdir. Yalnız her oyunu paylaşamazsınız, her oyunu iki kişi oynayamazsınız. Bir sonraki konumuz Steam indirmeler yüklü olan oyunlar. Steam indirmelerde yüklü olan oyunlarımızın nereye kaydolduğunu bilgisayarımızda görüp ayarlarımızı yapabiliyoruz. Hatta ve hatta harici belleklere oyunlarımızı koyup başka bilgisayarlarda oynamamıza imkan tanıyor. Bir sonraki anlatmak istediğim ve bu anlattıklarımın içinde bizim için en önemli olan konulardan birisi de oyun doğrulama. Oyun doğrulamaları oyunlarımız çalışmadığı zaman, herhangi bir donma, takılma, açılma problemleri olduğu zaman bu demonun dosyalarının düzgün yüklenip yüklenmediğini kontrol etmek için düğmemize basıyoruz. yüz otuz üç dosyanın tamamını başarıyla doğruladı demesi Zoma oyununun içinde yüz otuz üç tane dosya olmasının anlamına gelir. Ve ayrıyetten bu oyunu ileride geri yüklemek için ya da dosyaların bir yedeğini oluşturmak için oyun dosyalama yedekleme programlarına da buradan ulaşabiliyoruz. İsterseniz bir basalım.
Oyun dosyalarını yedekle. Göz at deyip göz attan bütün oyunların, dosyalarımızın, save'lerin yedeklerini buradan bulup ayarlarımızı yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, sizinle birkaç önemli bilgi daha paylaşmak istiyorum. Steam hesabınızda daha rahat arkadaş ekleme, kısıtlama olmasını istemiyorsanız mutlaka beş dolar gibi ufak rakamlar harcamanız gerekiyor. Yoksa ileride Steam hesabınıza ufak tefek engellemeler, sıkıntılar yaşatabiliyor. Sonraki konumuz en son ve önemli olan bir konumuzdan bahsetmek istiyorum. Steam hafıza, kısa adıyla Cloud depolama. Mutlaka Steam Cloud'u etkinleştirin. Desteklenen, uygul-, desteklenen uygulamalarda Steam Cloud eş-, eşitlemesini etkinleştir yazıyor burada. Bunu etkinleştirdiğiniz zaman herhangi bir oyun oynadığınızda oyununuzda sıkıntı da çıksa mutlaka kaydediyor. Bilgisayarınızı kapatsanız, programı kaldırsanız, Steam'i de kaldırsanız tekrar Steam'i yüklediğiniz zaman oyuna kaldığınız save'den, hafızadan oyuna devam edebiliyorsunuz. Tekrar görüşmek dileklerimle izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenme butonuna basın ve ayrıyetten yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İyi günler dileklerimle görüşmek üzere.